Neden holding'e geldik?
Sürpriz burada.
Burada.
Hı hı. Yukarıda, gel. Buradan sonrasını gözlerini kapalı gideceksin.
<laughs> Çok heyecanlı.
Kapa. Gir koluma. Şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Şimdi bir kapıdan giriyoruz.
Gözlerimi açayım mı?
Hayır, hayır, daha değil, daha değil, daha değil. Gözlerini açabilirsin.
İnanmıyorum. Aynı Fransa'daki atölye.
Burası senin için yapıldı Selin. Madem burada kaldın, madem fedakarlık gösterdin, işte bu da ödülü.
İnanmıyorum. Her şeyi düşünmüşsün. En değerli esansla bile getirtmişsin. Nerede bulabildin bunları?
Elimden geleni yaptım.
Şu anda zor tutuyorum kendimi. Hemen oturup bir koku yapmak istiyorum. Çok özlemişim.
Seni böyle mutlu görmek bir ömre bedel.
Bu sözleşme işe yarayacak mı sence?
Elbette. Öyle maddeler koyacağım ki zırnık bile koklayamayacak hatun kişi.
E peki nasıl imzalatacağız? Babam bunu öğrenirse beni keser atar.
Şöyle yaparsın. Çekersin bir köşeye. Ya bunu imzalarsın dersin ya da nikahı unutursun.
İmzalamazsa niyeti ortaya çıkar.
Daha ne? Servet avcısı olduğu tescillenir.
E bir sorun kalmadı ki, bütün sorunlar çözüldü.
Yani.
Ölürüm ben sana be. Hı?
Ben de.
Gel bunu kutlayalım.
Kutlayalım mı?
Aziz beni çok mutlu ettin.
Bugün seni öyle ağlarken gördüm ya, yıkıldım. Ağlama sen. Bu güzel gözlerin hep gülsün.
İnşallah sen de şu an olduğum kadar mutlu olursun. İnşallah. Sağ ol.
Bu senin elinde Selin.
Nasıl?
Senin vereceğin cevaba bağlı her şey.
Nasıl bir cevap anlamadım.
Evlen benimle.